Arkadaşlar iyi günler. V I P yayınları fen sorularının çözümlerini yapacağız. E, birinci soru şöyle. Yukarıda verilen olaylardan hangileri yüzey gerilim etkisiyle gerçekleşir? Su damlalarının küreye benzer şekil alması. Su damlaları e, küçük su birikintileridir. E, yüzey gerilim arkadaşlar kohezyon etkisiyle suyun yüzeyindeki, sıvının yüzeyindeki moleküllerin içeri doğru çekilmesiyle oluşan dış kısımdaki zar etkisidir. Bu dış kısımdaki zar etkisi sıvının yüzeyini küçültüp en küçük yüzey alanı hacimde olmasını, görünümde olmasını sağlar. Peki yüzey alanı en küçük olan geometrik yapı küredir. Bu yüzden küçük su birikintileri küre şeklini alır. Peki yüzey gerilim nedeniyle sıvının yüzeyi bir zar gibi davranır. Bu, bundan dolayı da bazı böcekler sıvının yüzeyinde rahatlıkla yürüyebilirler. İkincisi de o zaman yüzey geriliminin bir sonucudur. Kağıt havlunun suyu emmesi, sıvıyı emmesi kılcallık etkisidir. E, kağıt havlunun yüzeyindeki iç kısımdaki e, boşluklu lifli yapılar suyun adezyon etkisiyle yükselmesini sağlar. Burada yüzey gerilimi etkili değildir. Bu durumda cevabımız, bu durumda cevabımız bir ve iki C olacak diyeceğiz arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. Demiş ki bazı öğrencilerin taşıdığı yükün kütlesi kaç metre yukarıya çıkarıldı ve bu işi gerçekleştirme süresi tabloda verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin gücü en fazladır demiş. Burada gücü arkadaşlar P harfiyle göstereceğiz. Yapılan işin birim zamandaki değeridir. Yapılan iş burada cisimleri yükselttikleri için potansiyel enerjiye dönüşüyor. O zaman potansiyel enerji değişimi bölü zaman diyebiliriz. Potansiyel enerji değişimi de M G H ile bulunacak. Bunu da ne kadar süre geçiyorsa o süreye bölerek güçleri bulacağız. Birincisinden başlayalım. Her biri aynı ortamda olduğu için G'leri aynı. G'yi aynı tutarak yapabiliriz. Derya için M'i on, G çarpı yükseklik beş metre bölü yükseltme zamanı on saniye. Böldüğümüz zaman beş birimlik bir gücü ortaya çıkar. Peki yanlarına sadece birimsel olarak değerlerini yazayım. Birimsiz olarak Derya'nın gücü beş birim. Sinem'in gücü yine burada yükseklikle kütleyi çarpıp zamana böleceksiniz. elli bölü yirmiden iki buçuk birim. E, Metin'inki on beş üçü çarpıp zaman olan on beşe bölerseniz üç birim. Selma'nınki sekiz ile dördü çarpıp ikiye bölerseniz dört kere sekiz otuz iki, ikiye bölerseniz on altı birim güç. Murat'ın gücü de altı ile onu çarpıp altıya bölerseniz e, altmış bölü altıdan on birim güç ortaya çıkar. Bu durumda Selma'nın gücü en büyüktür diyeceğiz. Cevabımız D seçeneği olacak.
Evet, üçüncü sorumuz manyetizma ile alakalı bir soru. Demiş ki K L M pillerine bağlı X, Y, Z elektromıknatıslarının N S kutupları şekildeki gibi oluyor. Buna göre pillerin bir, iki, üç numaralı kutupların işareti ne olabilir? Burada N S kutbu, mıknatıs hatırlarsanız arkadaşlar manyetik alan çizgileri N kutbundan dışarı doğru yönelip, mıknatısın dışında tabii ki, S kutbundan da içeri doğru yönelir. Kapalı eğriler şeklindedir bu manyetik alan çizgileri. Peki sağ elinizin baş parmağı manyetik alanı gösterecek şekilde bobini kavrarsanız, burada baş parmağınız sol tarafı gösterirse sağ elinizin baş parmağı, dört parmağınız yukarı doğru akım yönünü gösterir. O zaman akım birden içeri doğru giriyor. Bir numaralı uçtan içeri doğru giriyor. Akımı biliyorsunuz üreticinin artı ucundan çıkıp eksi ucuna doğru gelir. O zaman bir numaralı e, buradaki kutup eksi işaretlidir diyebiliriz. Benzer şekilde ikincisiyle devam edelim. Manyetik alan N kutbundan dışarı doğru yöneliyor. <clears throat> E, baş parmağınız manyetik alanı gösterecek şekilde bobini kavrarsanız sağ elinizle, bu sefer ön yüzünden aşağı doğru inen bir akım yönü göreceksiniz. Peki ön yüzünden aşağı doğru giriyorsa iki ucundan dışarı doğru çıkıyor. İki ucu artı işaretlidir diyebiliriz. Alttaki bobinimize geldik. Manyetik alan yönelimini çizdim yine. Peki e, böyle bir durum olabilmesi için yine baş parmağım manyetik alanı gösterecek şekilde bobini kavruyorum. Kavradığım zaman ön yüzünden yukarıya doğru akım geçmesi gerektiğini görüyorum. Ön yüzünden e, yukarı doğru gidiyorsa üç numaralı kutuptan da içeri doğru giriyor demektir. O zaman üç numaralı kutupun işareti eksi olacak arkadaşlar. Eksi artı eksi. üç numaralı cevabımız D olacak. Evet, devam edelim. Devam edelim. Depremlerle ilgili bir soru var burada. Demiş ki fay hattı üzerinde bulunan ülkeler için depremler kaçınılmaz gerçektir. Türkiye'de depremler kuşağında olduğu için, kuşağında olan bir ülke olduğu için herkesin deprem konusunda bilinçlenmesi ve depremle yaşamayı öğrenmesi gerekir. Deprem konusuyla ilgili bilinçli bir vatandaşın davranışlarından hangisini yapması beklenir demiş. Evdeki kitaplık, mobilya, beyaz eşya mümkün olduğunca duvara ya da zemine sabitlenmelidir. Doğru. Deprem esnasında binayı terk etmeye çalışmak yerine sağlam bir masanın altına e, kendini korumaya alma. Bu da gereklidir. E, üçüncü önermemiz, deprem bittiğinde binada ortam karanlık ise hemen çakmak ya da kibrit yakıp o yolu aydınlatıp odayı terk etmek.
Evet, deprem sonrasında küçük bir e, sıkıntı varsa, küçük bir yıkım varsa mesela diyelim, doğalgaz arıza gördüyse ve gaz kaçağı varsa yaptığımız bu hamle e, sonumuz olabilir. Yani doğalgaz kaçağı olabilir. O yüzden kibrit ya da çakmakla aydınlatmak oldukça tehlikelidir arkadaşlar. Bu yapılmaması gereken bir hamle. Cevabımız D şıkkı olacak deyip devam ediyoruz. Peki sıradaki sorumuz ısı sıcaklıkla ilgili bir soru. Deniz seviyesinde ısıcı yalıtılmış bir kapta bulunan suyun içine bir miktar buz konuluyor. Buzun kütle zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğru? Peki suyun içine arkadaşlar, suyun içine buz konuluyor. Buzu koyar koymaz buzun kütlesinin azaldığını görüyorsunuz grafikten. Peki buzun hemen eridiği anlamına geliyor bu. Buzun hemen erimesi de buzun ilk sıcaklığının sıfır santigrat derece olduğu anlamına gelir. İlk sıcaklık sıfır derecedir. Peki buzun tamamı erimiş. E, eridikten sonraki durum hakkında e, belli bir şey yok, durum yok. Denge sıcaklığı sıfır mı, sıfırın üzerinde mi? Bunu bilemeyiz. E, belki eriyip denge sıcaklığı sıfırın üzerine çıkmış da olabilir. Peki ilk durumda suyun kütlesi buzun kütlesine eşit midir, değil midir? Bu da suyun ilk sıcaklığı bilinmediği için bir şey söylenemez. <clears throat> Suyun sıcaklığı <clears throat> seksen derecenin üzerinde ise, suyun ilk sıcaklığı seksen derecenin üzerinde ise e, kütlesi buzunkinden daha az olabilir. Erime ısısı seksen kalori bölü gram olduğu için burada da bir kesinliğimiz olmaz. O zaman yalnız bir cevabımız olacaktır. E, A seçeneği cevabımız olacak. Diğer sorumuza geçebiliriz. Altıncı sorumuza geçelim. Düşey kesiti verilen kabın K, L, M e, kolları kapalı, M kolu açıktır. Kollardaki su şekildeki bir dengedeyken K kolundaki gazın basıncı P K, L'deki P L, açık hava basıncı P sıfırdır demiş. Buna göre aralarındaki ilişki nedir? <clears throat> Peki gazı kim çok ittirmiş ona bakmamız lazım. P K ile P L gazı eşit miktarda ittiriyor. P sıfır daha az ittiriyor. Şu işaretlediğim seviyelerdeki basınçlar arkadaşlar birbirine eşit. O zaman denklem yazmanız gerekseydi P K eşittir P L, o da eşittir P sıfır artı şuraya H deseydik H D G'lik sıvı basıncı olacaktı. O halde K ile L'nin basınçları birbirine eşit, P sıfır bunlardan küçüktür. Cevabımız B seçeneği olacak.
Bir sonraki ve son sorumuza devam edelim. Son sorumuz şöyle. Saydam X Y ortamlarının ara kesitine gönderilen aynı renkli K L M ışınlarından L ışınının yolu verilmiş. Evet. L ışını arkadaşlar dikkat ederseniz sınırdan gitmiş. O zaman bunun normalle yaptığı açı sınır açısıdır. Beta diyelim biz ona. Bu beta açısı sınır açısıdır. Buna göre demiş K M ışınları bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı yollardan hangisini izleyebilir? Peki M'ye baktığınız zaman arkadaşlar sınır açısından daha küçük bir açıyla gelmiş. M sınır açısından. O zaman diğer ortama geçecek. Bu arada sınır açısı ne zaman olur? Ee, ışığımız çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken bu gözlemlenir. Yani X ortamı çok yoğun, Y ortamı da az yoğun ortamdır. Peki M ışını diğer ortama geçecek. Çoktan aza geçerken de tabii ki e, normalden uzaklaşarak geçecek. beş gibi gitse geldiği gibi gitmiş olacaktı. Normalden uzaklaşarak giden doğrultu M ışını için dört numaralı doğrultudur. Peki K'ya bakacak olursak K sınır açısını geçiyor. Daha büyük bir açıyla geliyor. Daha büyük bir açıyla geldiğine göre tam yansıma yapacaktır. Geldiği ortama geri dönecektir. Geldiği açıyla geri dönecektir. Burada yüzeyle yapılan açılar alfa verilmiş. O zaman bu alfa açıları aynı olacak şekilde ki normal yaptığı açılar da bu durumda eşit olur. iki numaralı yolu izleyerek dış ortama çıkış yapar. Bu durumda cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, sizlere iyi günler diliyorum arkadaşlar. Başarılar diliyorum.